Merhaba arkadaşlar. Bugün kitabımız Safeviler. Ee, Elçilik Katibinin Kaleminden SAFEVİLER, Oruç Bey, Don Juan. Yurt Kitap Yayını'nın çıkardığı. Bu kitapta en çok ilgimi çeken e, konu e, Yavuz Sultan Selim'in Tebriz e, zaferi. E, hani nasıl oldu, ne yaptı? Bunlarla ilgili çok detaylı e, bilgi veriyor. Kaç bin e, işte atlı askeri, ne kadar e, yaya askeri oldu. İşte yolda giderken Ermeni devletiyle karşılaştı. Ermeni ta, liderinin e, işte bin türlü bahaneler yaparak kendi topraklarına geçmesini istememesi e, ve bunu e, çok sinirlenen Yavuz Sultan Selim'in e, geri dönüşte e, Ermeni devletini yok etmesi. Bunlar bunlardan bahsediyor. Bayağı bir bilgi var. Kitabın arka sayfasındaki yazıyı da size okuyorum. Safevilerin kökeni, Safevi Devleti'nin kuruluşu, on altıncı yüzyılın sonuna kadar olan serüveni, İslam'ın başlangıç döneminde beliren ve yüzyıllara yayılan mezhep savaşları, Osmanlılar ile Safeviler arasındaki mücadeleler, on altıncı yüzyıl Avrupası ve Rusyası, on altıncı yüzyıl İran'ı ve Azerbaycan'ı konularını merak eden okurlara. bin beş yüz bir yılında kurulan Safevi Devleti Alevi tarihinin en önemli konularından biridir. Kitabın yazarı olan Oruç Bey Bayat, bu devletin kuruluşu ve gelişmesinde önemli roller almış olan Bayat boyunun yönetici ailesindendir. Safevi Devleti'nin İspanya'ya gönderdiği elçilik ve heyetinin katiplerinden olan Oruç Bey Bayat, yukarıdaki konularla birlikte İsfahan'dan Madrid'e kadar süren yolculukta yaşadıklarını ve gözlemlerini bu kitapta toplamıştır. Bayağı bir İran tarihiyle ilgili detaylı bilgiler var. Hani kitaplarda olmayan Azerbaycan'la ilgili bilgiler var dediğim gibi kitabın arkasındaki de özet zaten. Benim en çok ilgimi çeken tabii ki Osmanlılarla olan savaşları ve Azerbaycan'la ilgili durumları benim en çok ilgimi çekti. Diğer konuları hani Rusya ile olan işte Avrupa ile olan konulara da anlatmış. Ama benim çok ilgimi çekmedi. Bilmiyorum, hani o aşamalar çok ilgimi çekmedi dediğim gibi. Benim için önemli olan ecdadımızla ilgili olan e, durumları. İşte e, hani Yavuz Sultan Selim'in bir hırsla e, hani e, devleti ele geçirmeye çalışması ve işte sonra orada or, kendi komutanlarında yaralanmalar ve kış şartlarından dolayı ölümler olması. E, biraz hırsının aşırı e, hani aşırı hırslı olmasının biraz zararı olmuş ama sonuçta devleti ele geçirmiş yarısını. İşte sonra da işte tekrar Safeviler birlikte oluyor. İşte e, kendi ordularını falan tamamlayarak girip işte tekrar Yavuz Sultan Selim'i oradan çıkarıyorlar falan. Bayağı bir detaylı yani. Merak edenlere hani tavsiye ederim. E,